Gitmek cesaret ister ufaklık. Gideceğin yer neresi olursa olsun sevdiklerinle arana mesafe girince varış yerinin hiçbir anlamı kalmaz.
Biz şarabımızı bu adada aşkımızla yapacağız.
Gel bana vursana lan! Gel bana vursana lan! He?
Dükkana bak lan biraz.
Yine formül değil mi Ömer? Hala şarap peşindesin.
Canınız çekti değil mi?
Akşama düğün var, geleceğim mi?
Düğün hele hiç deme.
Kızımız yok, Belma.
Birinden mi kaçıyorsunuz siz?
Bu kız bana karşı bir şeyler hissediyordu, ben biliyorum.
Şu surata bak, aynı ananın suratı. Balıkların bile keyfini kaçırdım be.
Ay abim vallahi hissediyor.
O tokat sana değil, yalnızlığımaydı aslında.
O akşam ne güzeldi değil mi? Hiç bitmeyecek zannettim.
Sen daha adam olamadın, şarabın nasıl olsun ha?
Tak! Tek gözünü açtı. Kim?
Ne kaptanlar istedi de vermedim kızlığımı.
Aman sıkı tut, sakın bırakma Perizat teyze.
Bir çaktım. Gol!
Aa bu şarap al. Anam bana bir şey oluyor.
Allah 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 Allah.
Ben bu müziği iki yüz seksen defa dinledim agacığım. Çoğunda halaydaydım. Ben dinlemekten bıktım. Onlar evlenmekten bıkmadı ya.
Korkma Gökçe, Ali ben.
Ali.
Hocam nasıl takımda durumlar?
Çocuklar aslan gibi.
Davet etmeyecek misin içeri?
Gel içeri, geç masaya. Gece de girersin.
Gidecek misin?
Tek söyleyeceğin şey bu mu?
Lan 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 lan. Ben Zehra'yı seviyorum. Onu bana verdi diyor.
E niye demiyorsun?
Şimdi Adem abi uyuyordur.
Peder, bak daha büyük günaha gireceğim sonra. Sonra sana gelip günah mı çıkartayım ben?
Ulan iki kasa üzüm satarak mı açacağız fabrikayı?
Ne yapacak şimdi orada tek başına ya?